Başarılı olmak için ihtiyacım olan her şeye sahibim. Ben motive olmuş durumdayım. Ben güçlüyüm. Davranışlarım dengeli ruh halimle uyumlu. Yaptığım her şey amaçlarıma hizmet ediyor. Her gün sezgilerime tamamen güveniyorum. Sağlıklıyım, güzelim, akıllıyım. Ben harika şeyler yapmak amacıyla yaratıldım. Mükemmel partnerim için mükemmel bir partnerim. Ben hayatımda bolluğu çeken bir mıknatısım. Korku sadece bir duygudur. Üstesinden geliyorum ve ilerliyorum. Hayatımın her alanında başarılıyım. Tanıştığım herkese karşı kibar ve saygılıyımdır. Sabırlıyım. Beni durdurabilecek tek kişi benim. Şu an burada her şey yolunda. Durum ne olursa olsun elimden gelenin en iyisini yaptığım konusunda evrene güveniyorum. Sadığım. Kendimle barışığım. Kendime saygı duyuyorum ve yaptığım her şey beni tatmin etmek içindir. Açık fikirliyim ve tüm fırsatlardan sonuna kadar yararlanırım. Tüm ilişkilerimin bir amacı var ve beni tatmin ediyorlar. Çevremdeki tüm fırsatları görmeyi seçiyorum. Refah beni çevreliyor. Refah beni tatmin ediyor. Harika şeyler yapabilirim. Ben layığım, ben dengeliyim. İhtiyacım olan her şey bana doğru zamanda geliyor. Güçlüyüm ve kendi hayatımda varım. Ben fazlasıyla yeterliyim. Ben özelim. Başka bir insanı değiştiremem. Sadece başkalarının kendileri olmalarına izin veriyorum ve sadece ve sadece kendimi seviyorum.
Hayatımda olup biten kontrol edilemeyen şeyler konusunda rahatım. Her türlü zorluğa hazırım. Herhangi bir durumda iyiye odaklanırım. Hatalarımın farkındayım ve onlardan çok şey öğrendim. İyi kararlar veririm. Çevremdeki her şeye hayranlık duyuyorum. Her koşulda sakin ve rahatım. Ben kendi hayatımın yaratıcısıyım. Temelini ben oluşturuyorum ve içeriğini ben seçiyorum. Enerji doluyum ve mutluluk yayıyorum. Sonsuz yeteneklerle kutsanmışım ve onları her gün kullanıyorum. Kendimi olumsuz insanlardan barışçıl bir şekilde ayırıyorum. Yeni ve iyi fikirlerden ilham alıyorum. Tüm başarılarımdan memnunum. Ben cesurum ve kibarım. Ben pozitif bir insanım ve hayatım refahla dolu. Merhamet öfkemi yok eder ve yerine sevgi koyar. Sağlık ve motivasyonla kutsanmış durumdayım. Ben yıkılmazım. Güzellik cazibesini ve zarafetini yayıyorum. Olan her şeyle barışığım. Hayatımda oluyor ve olacak. Ben harika bir insanım. Şimdiye kadar başardığım her şeyden gurur duyuyorum. Evrenin tüm güzelliği içimde yatıyor. Harika bir hayat yaratmak için kendime güveniyorum, hırslıyım. Ben korkusuzum ve risk alıyorum. Yeni deneyimleri kabul ediyorum.
Merak ediyorum, öğrenciyim. Hayatım için minnettarım. Başkalarının yanında her zaman mutluyum. Kendimi çok seviyorum. Hayatımda harika şeyler başarabiliyorum. Herhangi bir durumda iç sesim her zaman olumludur. Aklıma koyduğum şeyi yapabilirim. Kendime tamamen güveniyorum. Pozitifim. İhtiyacım olduğunda kolayca hayır diyebilirim. Çok çalışkanım. Sürekli çalışmayı ve üretken olmayı kolay buluyorum. İşimde etkiliyim. Üretken, motiveyim ve son derece çalışkanım. Kendi başarımı yaratırım. Bolluğu hayatıma çekiyorum. Her zaman tüm planlarımı takip ederim. Yaptığım her şeyde bolluğa layığım. Yoluma çıkan herhangi bir zorluğa akıllıca tepki veririm. Olumlu düşünmenin gücüne inanıyorum. Ben önemliyim. Saygı duyuyorum. Enerji ve kararlılıkla doluyum. Değerimin farkındayım ve başkalarının beni üzmesine asla izin vermem. İstediğim her şeyi yapabilirim.
Tüm eylemlerimde başarılıyım. Harika bir eş tarafından sevilmeye ve saygı duyulmaya layığım. Uzun süreli dostlukları hayatıma çekiyorum. Zihnim dilekleri gerçekleştirebilir. Mütevazıyım ve her zaman öğrenmeye hazırım. Yaptığım her hata için kendimi affediyorum. Herhangi bir durumda sevgiyle tepki veririm. Düşündüğüm ve yaptığım her şeyde kontrol bende. Çevremdeki herkesi kabul ediyorum. Ben bir mucizeyim. Vücudum olan tapınağa sevgiyle bakıyorum. Güçlüyüm. Ben sınırsızım. Şimdiyi yaşamakta ve parlak bir gelecek inşa etmekte özgürüm. Hayallerimi gerçekleştirmeye yönelik her süreçten keyif alıyorum. Kibar ve cesurum. Güvendeyim.
Geçmiş gitti ve ben sadece şimdiye odaklanıyorum. Kişiliğim güven yayıyor. Ben cesurum. Bakımlı, sağlıklı ve özgüven doluyum. Tamamen güveniyorum.